Merhabalar, ben Half Iron. Bugün sizlerle birlikte Midnight Fight Express'in 4. bölümüyle karşınızdayım. Hemen isterseniz geçelim. En son patronun peşindeydik. Lil Tony'nin üst şeyinin peşindeydik. Yeni bir ceket giymiştik. Acayip hoşuma gitti ceket. Ve şurada bir adam var. Ha, buradaymış. <laughs> Ben nerede bu adam diyorum. Çizgisi görünüyor aşağıda ama. Kaçma lan, kaçma. Alacağım, hepinizi alacağım. Ha, tren de geliyor aynı zamanda. Ezilecekler. Oo, kana bak. Üf. Olaya bak sen. Çok iyiymiş. Bir önceki bölümlerde sniper'dan kaçmıştık. Bu sefer de trenden kaçıyoruz. Ya yenilik ekliyor oyun bayağı. Allah, ezileceğim. Ve yenilikler güzel yani. Boş yenilikler değil. Ama bunları hep tekrarlasa güzel olabilir. Hep tekrarlamıyor. Tek sıkıntı o. Yani kan efekti falan da çok iyi olmuş. Yine geliyor. Uf. Gelin gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Gelin. Onları tren rayında tutmaya çalışıyorum. Ama ha, güzel. Birini aldık bari. Gel gel, sen de gel. Güzel. Daha gelen var mı? Var. Uf. Şeyini kırdım. Kemiğini kırdım. Güzel. Onlar da ezildi. Hop. Alırım ha. Üf. <laughs> Ulan bir önüne bakar insan. Sağına soluna bakar. Tren geliyor mu gelmiyor mu? Hiçbir fikri yok adamın. Şuna bir finisher yapalım hemen. Hah. Direkt ölüme gitti ya. Böyle takla attı ve öldü yani direkt. Şimdi şuradan içeri dalalım. Bu kadar mıydı lan level? Bugün 3 level oynayacağım ama bu kadar kısa level olamaz ya. Zaten bir önceki bölüm kısa olmuş. 2 level oynadığımdan. 3 level oynayacağım. Level'lar çok kısa ya. Ya oyunda bulduğum tek sıkıntı şu an bu olabilir yani. Hızlı bir şekilde de ilerliyoruz. Bugün bitirmeye çalışacağım oyunu ya. Nefret. Bölüm adı Nefret. O Red King ölecek. Hadi bakalım.
Sudayız. Bunlar ne lan? Red Boys. Ne bunlar abi? Called it. Oo, bu ne? Zombi gibi bir şey. Ya yıl olmuş 2020, hala saldıran zombi mi yapıyorsunuz ya? Alırım aklını ha. Uf, harekete bak. Bir şey de yapamıyorum ki buna. Ah. Öleceğim lan. Kaç. Bir şey de atamıyorum. Üf. Üstüne attım direkt. Amcam dur. Kayamadım. Şunu bir ver bana ya. Alamadım sopa mopa. Kay. Heh, güzel. Al lan şunu zombi, öl bir. Dayı bak. Toraman dayı. Alırım aklını, görürsün. Toraman dayı ölmemiş. Şimdi öldü işte. Güzel, hepsini aldım. Sana ne söylemiştim diyor. O lanet şeyleri diyor. Bir şeyler atarak öldür. Ama sen diyor dövmeye çalıştın diyor. Öldürdüm işte oğlum ya. Oha! Radyasyon içiyorlar. Drink up. İç onları diyor. Sonra diyor Babyface'i öldürürüz diyor. De. Çok iğrenç bir şey lan bu. Red King'de böyle bir şey mi acaba? Bilmiyorum. Göreceğiz. Ve bir şey atıp duruyorlar üstüme. Kaçamıyorum da. Benden önce o aldı. Kaç. O zombiye atacağım ya. Üf. Üf. Birini aldım galiba.
O zombi kaldı. Oo, radyasyonuna basarsam galiba ölüyorum gibi bir durum var. Al zombi. Kendi arkadaşlarını at lan radyasyon. Aa, yanıyor. Yandı, ölmedi. Yandı direkt. Yani dolayısıyla ölmüş oldu. <laughs> Aslında zombi çok zor değil ya, biliyor musunuz? Yani aslında işime geliyor biraz da. Çünkü kendi adamlarını da öldürebiliyor. Aldım orada birini. Alamamışım. Üf. Ona bir knockout finisher. Şu ceketi bayağı beğendim. Bildiğin savaşçı oldum. Üf, yanmayayım dur. Yanacağım. Zombilere de bir şey de olmuyor böyle vurunca. Ancak balyozla falan vurabiliyorum. Üf. Al şunu. İşlemiyor lan adamı. Gel. Gel gel gel. Oğlum bunu yumrukla anca vuracağım. Bir şey atamıyorum. Geç geç geç. Sen biliyorsun diyor bu lanet olası hastalar seni biraz sinir ediyor ama seni öldürmeye çalışanları bulmak için diyor. Bunları öldürmelisin. The Rat King. Aham da burada boss. You return to the land of the living, babyface. Yaşama geri dönmüşsün bakıyorum da babyface. Sen The Rat King'tin. Yerine ben geçtim lan diyor. Beni artık indiremezsin buradan diyor. Söyle bana babyface. O kanlı çocukları diyor. Kurtarabilir misin? The Rat King boss fight. Güzel. O ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Kendi adamlarına vur. Bana vurma. Kendi adamlarına vur. De öldüm öldüm öldüm. Kaçamıyorum da. Kaç. Üf, kendi adamlarına vuruyor şu an. Birbirlerine yedireceğim onları ya. Şu an tek şeyim o yani. De bir yandan da vuruyorlar bana. Baksana. Kendi adamlarına vuruyor. Benim yaptığım şey sadece kaçmak şu an.
Dön dön kardeşim dön. Aa, buradaymış. Buradaymış ya. Buradaymış. Tek yaptığım şey kaçmak. Oh, vurdu. Ve kontratak yaparak büyük ihtimal adamları öldürmek. Gerçi adamları öldürmeme gerek yok çünkü kendisi öldürecek. Bir yerden sonra hepsini. De yine ben de yardım edeyim biraz. Çünkü abimiz çok yavaş. Tamam. Kaç. Birini daha aldım. Hop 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 hop. Aa, ikisi birden vurdu. Güzel, onlar da gitti. Ah, üstüne attım. Güzel. Oo, çok feci dönüyor. Feci dönüyor. Bir tane daha attım. Direkt benim olayım kaçmak şu an ya. De atacak bir şey kalmadı. Oh! Bir de ardı ardına vuruyor hiç. Şey yapma şansım olmuyor yani. Anca bir tane yumruk falan atabiliyorum. Oh! Kendi adamlarını vur lan. Umurumda değilsin. Umurumda değilsin de vurmuyor, vuruyor işte. Kaçamıyorum. Ona yaklaşmayacağım abi. Red King'e de atabilirler. Yani hiçbir fikrim yok. Her şey olabilir. Yine öldüm lan. Abi çıldıracağım. Ya bir yürü git. Direkt kafama vuruyor yani. Öldüm, öldüm, öldüm. Yine öldüm. Deneyeceğim, deneyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu an atacak bir şey kalmadı ortamda. Ha, varmış. Varmış, daha varmış. Gel biraz bu yana. Gel biraz bu yana.
Tamam, ölecek. Yaklaştım. Hop kaç. Sadece olay kaçmak yani. Kaçmak ve atmak. Ama atacak bir şey kalmadığında da ne yapacağımı bilmiyorum. Ya birer yumruk birer yumruk vuracağım diye düşünüyorum. De çok dibine girmeyeyim. Çok dibine girmeyeyim. Yine giriyorum. Çok dibine yine giriyorum ve kenarda köşede bir şeyler kalmış. Hadi abi, öldürmek istiyorum artık ya. Haydi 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 haydi, kaç kaç. Kenarda köşede bir şey yoktur, değil mi? Artık bitmiştir yani. Peki kenarda köşede bir şey kalmadığına göre şimdi ne yapacağım ben? Tek yumrukla olmuyor. Ve dibine girdiğim an vurmaya başlıyor. Bu beni sinir ediyor. Canım niye dolmuyor benim ya? Yeter ya. Ya görünene göre korkmadan vurman gerekiyor ama ya vuramıyorsun ki. Çünkü direkt vuruyor sana. Bak şu an mesela canım sıfırda, anladınız mı? Full gitti yani şu an. O diğer adamların da atmasına izin vermemem gerekiyor. Ve öldüm bile yani. Bu kadar basit. Adama vurman gerekiyor ama ben vuramıyorum. Hadi abi, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Oha ya, sırtımdan indiriyor direkt. Ya yuh ya. Yapacağım, yapacağım. Bu bölüm abi yapacağım ben bunu. Kaç, kaç. Olay kaçmak.
<sighs> Yeter lan. Ya bütün adamları öldürüyorum. Sonra gelip bu benim sırtıma vurup alıyor ya beni. Sinir oluyorum. Zaten 0. kademeye gelmeden canım doluyor. Biraz olsun. Şimdi şunlarla biraz idare edelim. Canın en azından yarısını falan götüreyim. Alacağım. At. At bunu da at. Gel. Gel üstüme gel. Gel. Öldüreceğim bu sefer seni. Gel. İşte bu. İşte bu. Sonunda lan. Seni canavar diyor. Benim çocuğumu, benim krallığımı öldürdün diyor. Şimdi de seni öldürdüm. Pisliğe bak ya. Vallahi inanılmaz yoruldum. Zaten 2 saat bağırdım, <laughs> gördünüz mü bilmiyorum o anları. Bayağı sinir bozucu bir şey ya. Vuruyorum ölmüyor falan filan. Ve buraya şu an şey dolduruyorlar. Radyasyon dolduruyorlar. Öleceğiz. Hızlıca bunları alıp benim şey yapmam lazım ve yanıyorum. Aa, doluyor. Vallahi doluyor. Radyasyon doluyor. Merdivenden hemen çık diyor. Öleceğim. Oh. Mis, level complete. Burada kapatalım. Vallahi benim sinirlerim tepeme geldi. Bir de o kadar boss fight yapıyorum. F veriyor bana. Yürü git ya.
Oh, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sol taraftan başka bir videomuz, sağ üst köşeden de Midnight Fight Express serimizin oynatma listesini görebilirsiniz. Hoşçakalın.